Konuşmacı olan İlesam Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği Genel Başkanı Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'ı, Bursa İl Kültür ve Turizm Müdürü Sayın Doktor Kamil Özer'i ve Uludağ Üniversitesi Öğretim Görevlisi Sayın Doçent Doktor Doğan Karataş'ı alkışlarla masalara davet ediyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Üçüncü Sanatın ve Kültürün Kardeşliği Müze Şiir Müzik projemizin bilgilendirme mini konferans diyelim bu toplantıya. Buna hoş geldiniz hepiniz. E, tabii böyle bir şeyde e, pandemi sürecinde e, bu projeyi yapmak hem e, İlesam adına hem de bizi destekleyen e, Kültür ve Turizm Bakanlığı adına çok da kolay değil. Geçen hafta biz bu proje kapsamında Sivas'taydık ve Sivas'ta e, biliyorsunuz Sivas Kongresi'nde yapıldığı Kongre Müzesi'nin yine bahçesinde e, bu projeyi gerçekleştirdik. Bugün e, Bursa'dayız. Yarın e, yine burada e, saat on beş otuzda bir şiir ve müzik dinletimiz olacak. Tabii Bursa dışından gelen şairlerimiz var. Bursalı şairlerimiz var. Bunun yanında Bursa e, Devlet Türk Halk Müziği Koromuz'dan e, burada sanatçılarımız olacak. Şimdi Sayın Müdürüm, bu e, projenin ismini duyunca diyorlar ki mesela niye bu isim nereden çıktı? Ben bu ismin nereden çıktığını anlatayım. Sonra sözü e, önce e, Bursa'mızın değerli İl Kültür ve Turizm Müdürü Kamil Bey'e, sonra da hocamıza bırakacağım. Tabii projenin mimarı olarak sanatın ve kültürün kardeşliği dedik. Neden? Kültür o kadar geniş bir kavram ki bunun içine müze de giriyor, bütün değerlerimiz giriyor aslında. Ama daha çok müzeleri biz ön plana çıkarmak istedik. Nedeni de şu, Milli Kültür Şurası'nda alınan bir karar vardı. Müzelerimizin ön plana çıkartılması, müze kültürünün yaşatılması. Hatta bundan sonraki süreçte biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı öyle müzeler, öyle kütüphaneler yaptı ki yaşayan müze, yaşayan kütüphanelere çevirdi. Yani sadece müzenin alanı içerisinde insanlar gelip gezip görmüyorlar. Orada yaşamaya başladılar. Kütüphanelerde de öyle. Mesela hanımları düşünüyorum.
Çocuğu var diyelim, birkaç yaşında çocuğu var. E şimdi çocuğunu bırakıp gelemiyor kütüphaneye ama kütüphanelerin içinde çocukların bakım alanları oluşturuldu mesela. Öyle kütüphanelerimiz var ki. Ve yirmi dört saat, tabii pandemiden önce yirmi dört saat açık olan kütüphaneler vardı ve bu şekilde yaşayan müze kavramında ben Türkiye'deki birçok arkeoloji müzesini gezdim. Çocuk alanları, yani diyelim ki anne ya da baba çocuğuyla geldi, çocuk belki de orada gezerken sıkılacak ama bir oyun bahçesi oluşturmuşlar mesela Alanya'da. Çocuk orada oynarken anne baba ya da işte onu getirenler müzeyi geziyorlar ve çocukla orada ilgilenen birisi de var. O yüzden bu yaşayan müze ya da yaşayan kütüphane, yaşayan kültür kavramı da çok önemli. Neden sanatın ve kültürün kardeşliği? Şimdi dikkat edin, müze, şiir, müzik demişiz. Bugün bu bilgilendirme konferansında müzeyi ve müze kültürünü ön plana çıkaracağız ve tabii e, Kamil Bey Bursa'da İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmalardan bahsedecek ama Uludağ Üniversitesi'nden hocamız Doğan Karataş, o da Bursa özelinde, özellikle Bursa ama Türkiye genelinde de tabii ki müze e, ile ilgili, biliyorsunuz müzelerde yeraltı ve yerüstü zenginliklerimiz aslında e, sergileniyor. Bu konuda bilgi verecek. Neden şiir? Çünkü biliyorsunuz şairler önemli sanatçılardandır ve şairler de şiirlerinde hem illeri hem de o müzede sergilenen asıl değerleri kaleme almışlar. Mesela biliyorsunuz Tanpınar'ın Bursa'da Zaman şiiri. Yani Bursa'da Zaman şiirini herhalde Türkiye'de Sayın Müdürüm bilmeyen yoktur. Çünkü öyle bir şiir ki insanın ruhuna öyle işleyen bir şiir ki. Ama o şiirin içerisinde her mısra güzel olsa da bir mısra var ki beni benden alıyor. Belki siz de sizden alıyor. O Bursa'da Zaman şiirinde geçen Çinilere sinmiş Kur'an sesini mısrağı, mısrağı düşünün, Ulu Cami içinde geziyorsunuz. Hatta her cami ya da her müze, her tarihi eser için bu hocam geçerli değil midir? Orada atalarımız yaşamış, insanlarımız yaşamış, nefes almışlar, orada acılar çekilmiş, aşklar yaşanmış ya da olumlu olumsuz birçok şey yaşanmış. Aslında nefes alıyor ve canlı. Ve şairlerimiz sadece Bursa özelinde değil, bütün Türkiye genelini düşünürseniz, yani Yahya Kemal Beyatlı'nın Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirini okuyup bir bayram namazını Süleymaniye'de kılmak isteyen çok insan olmuştur. Ya da ne bileyim Yavuz Bülent Bakiler'in, Allah selamet versin, o da bizim üyemiz ve yaşıyor. Ee, İstanbul'da yaşıyor. İşte Sivas'la ilgili yazdığı, o çocuklara anlattığı Sivas'ta Ulu Cami avlusunda çocuklar diye başlayan müthiş bir şiir vardır. Orada müthiş bir yaraya parmak basar. Çocuklar bizim için en önemli değerlerimiz, geleceğimizi emanet edeceğimiz insanlarımız. Ama biz onları koruyamazsak o zaman Bu gelecek biraz sıkıntılı olur. İşte bu noktada yani şairler şiirlerinde hem müzeyi hem müze kültürünü hem de o tarihi eserlerin yaşandığı illeri ön plana çıkarmışlar. O yüzden şiir var. Müzik niye var? E şiirin kardeşi zaten musiki. Birçok Türk sanat müziği ya da Türk halk müziği eserimizde biz hem illerimizi hem de o değerlerimizin ismini duymuyoruz mu zaten? Yani şöyle söyleyeyim, aslında müzede, kültürde ve sanatın bütün öğeleri de birbiriyle kardeş. O yüzden biz Kültür Bakanlığı'nın katkısıyla e, İLESAM olarak e, bakın bu on ikinci il. Ben illeri size sayayım. Nerelerde bu projeyi gerçekleştirdik? İlki hakikaten e, sanat tarihi hocamız burada. E, ben de üniversitede ilk ismini duymuştum. Sonra gidip görmek defalarca nasip oldu. İlki çok önemli bir yerde, çok değerli bir tarihi güzelliğimiz var. Dünyada da bir ilkin sembolü olan Doğu Beyazıt'taki İshak Paşa Sarayı'nda biz bu programı gerçekleştirdik. O sarayın içine girmek, o müze alanına girmek öyle <laughs> kolay bir şey değil. Eğer Kültür Bakanlığımız olmasa, onların resmi izinleri olmasa o alan içerisinde ne şiir okuyabilirsiniz, ne müzik programı yapabilirsiniz, ne konferans yapabilirsiniz. İkinci programı daha sonra değerli müdürümün memleketinde gerçekleştirdik. Çanakkale'de gerçekleştirdik. Hatta size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Çanakkale'de Truva Müzesi açılmamış, resmi açılışı yapılmamıştı. Truva Müzesi'nin ilk resmi protokolü İLESAM'ladır. Daha açılmadan biz Truva Müzesi'nin içerisinde resmi protokol yaparak orada bir program gerçekleştirdik. Konferansı orada yaptık. Size e, gördünüz mü bilmiyorum ama e, Truva Müzesi'ni mutlaka görün. Yani öyle bir müze ki, öyle güzel yapmışlar ki hayran kalacaksınız. Üçüncüsünü yine Türkiye'nin çok önemli müzelerinden birisi hocam, Zeugma Müzesi'nde, Gaziantep'te gerçekleştirdik ki e, oradaki biliyorsunuz belediye başkanımız Fatma Şahin. Evet. Aynen öyle. Zaten oradaki o mozaik müzesini gezdiğiniz zaman bugün yaptıklarımızın, hani biraz kendim için bunu söylüyorum, yaptığımız eserlerin çok da sanat tarihi eseri olduğunu düşünmüyorum hocam. Şu kadarcık incecik taşlardan o mozaiklerle ressamların bugün tablolar üzerinde her türlü tekniği kullanarak yapamayacağı, perspektifi veremeyeceği şekilde yirmi ya da yüz metrekarelik alanlarda müthiş mozaiklerle bir sanat eseri ortaya çıkarmışlar. Rengi, oradaki ışığı, derinliği, yani bu inanılmaz bir şey. Yani gezmedinizse, gitmedinizse mutlaka gidin. Daha sonra Hatay'da, Ordu'da, e, Mardin'de, Van'da, Denizli'de, Mersin'de ve Alanya'da ve bu yılda Sivas'ta bu projeyi gerçekleştirdik ve bundan sonra da e, Projeye devam edeceğiz. Yani Bursa'dan sonra hangi illerimiz var? Diyarbakır, haftaya Diyarbakır'da. Daha sonra son iki üç yıldır çok ön plana çıkan ki doğrudur. Çünkü Göbekli Tepe diye bir yerin varlığı artık biliniyor, bütün dünyaca biliniyor. Urfa'da yani Göbekli Tepe'de biz bu programı bakın müze alanı içerisinde yine gerçekleştireceğiz. Ve en son programımız Ankara'da olacak. E, pandemiden dolayı son programı Ankara'ya aldık ve e, Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde de aynı hem konferans hem şiir hem de musiki bölümü gerçekleştirilmiş olacak. Hocam ben sözü biraz uzat-, uzattım. E, sözü şimdi e, aralarda gene tabii ki bilgilendirmeler yapacağım. E, sözü şu anda çok değerli müdürümüz, Bursa İl Kültürü ve Turizm Müdürümüz Kamil Bey'e veriyorum. Kamil Özer'e. Buyurun hocam.
Sayın Milletvekilim, Sayın Hocam, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi ben de Bursa'ya geleli dört ay oldu. Belki en yeni Bursalı benim herhalde aranızda, öyle görünüyor. <clears throat> Dolayısıyla bu kadar çok ciddi esere, değere sahip, bu kadar şehrin ruhunu yaşayan ve bu kadar çok eserin bulunduğu binlerce yıllık bir kadim medeniyeti konuşmak ya da burada görev yapıp burayı anlatmak çok kolay olmasa gerek. Sürçülisan edersek affola. Derdimiz Bursa'yı konuşmak, Bursa'yı anlatmak, Bursa'nın değerlerini ön plana çıkarmak tabii ki, ama böyle beş on dakikalık bir süreç içerisinde de bunu başarabilmenin imkan ve ihtimali yok. Biz sadece e, dikkat çekmek ve bu proje adına burada bulunuyoruz. Ben hep şunu düşünüyorum. Üç önemli şey var. Zaman ve mekan ve buna değer katan insan. Zaman aslında sizin içinde yaşadığınız süreci anlatıyor ya da yaşanmış bir tarihin içerisindeki o geçen süreçle ilgili bir şey. Onu ancak yaşayan çok iyi biliyor ve geleceğe aktarıyor. Mekansa insan ve zamanı mutlaka bir mekanda yaşıyorsunuz. Yani mekan olmadan zaman ve insan yok. Yani ya dünyanın bir köşesindesiniz, ya sudasınız, ya havadasınız ama bir mekanı kullanıyorsunuz. O zaman da o mekanı şereflendiren ya da berbat eden Eşrefi mahluk olarak yaratılmış ama aşağıların da aşağısı diye tarif edilmiş bir insan var. Şimdi niye böyle başladım? Ben hep şunu düşünürüm. Eğer bu insan yaşadığı zamanın farkında olmaz, geçmişi geleceğe aktarabilecek kültür ve birikimde değil ve yaşadığı mekanı her, harap eden birisi ise oldukça kötü bir dönem yaşıyorsunuz. Yok, bunun farkında, bu farkındalığı gelecek nesillere aktarabiliyorsa bütün birikiminizi aktarabiliyorsunuz. Dolayısıyla biz de bu mekanda ve bu zamanda yaşayan insanlar olarak bir müzemizde, projenin gereği de müze olduğu için bir müzemizde yapmamız gerekiyordu. Farklı mekanlarımız var. Biliyorsunuz Bursa'daki müzelerimizin e, önemli bir kısmı e, restorasyonda ya da e, işte yeni açılıyor. E, İznik'teki Türk İslam Eserleri Müzesi gibi yeni yapılacak e, arkeoloji müzemiz gibi ya da işte buradaki medresede Türk İslam Eserleri Müzesi'nin restorasyonu gibi. Şu anda içinde bulunduğumuz bir mekan var. Bu mekan Bursa'da benim görebildiğim kadarıyla çok az bilinen mekanlardan bir tanesi. Adı müze. Ee, içi de açıkçası hani itiraf etmek gerekirse de bir müze olacak kadar eseri çok taşımayan ama sivil mimarlık örneği olarak da aslında dikkat çekilmesi gereken bir mekan olması dolayısıyla bu mekanda yapmak ve farkındalık oluşturmak bakımından önemlidir diye düşündük.
Ben de ona bakıyorum. Bir rüzgarla iner.
Bu girişten sonra değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Bursa yani on iki bin yıl öncesinden bugüne kadar gelen bütün tarihi birikimleri sonuna kadar yaşamış bir bölge. Dolayısıyla hangi tarihte kimler yaşamış, nasıl oluşmuş bununla ilgili birçok şey var. Milattan önceden gelen bugüne kadar bir tarihte. Ama bizim daha çok son yıllar itibariyle ortaya koyduğumuz burada arkadaşlarımız var. Onları da özellikle yad etmek istiyorum. Hem müze müdürümüz hem röleve müdürümüz de buradalar. Kütüphane müdürümüz burada. Yine Büyükşehir Belediye'mizin Müzeler Şube Müdürümüz burada. Şimdi bir harita var e, elimde. Arkadaşlardan istemiştim. E, yaklaşık on üçüncü yüzyıldaki e, şehir haritasını ortaya koyuyor. İşte İznik, yani Nikea'dan e, Yenişehir'e, oradan e, karşıdaki İmralı'dan işte Mihalliç'e kadar ve göllerle birlikte Orhaneli'ye kadar tüm e, o dönemdeki yaşanan artık e, arkeolojik ve antik kentleri de gösteren bir harita. Şimdi buna bakınca Buradan zaten Bursa'ya gelip Bursa neden bir medeniyetin merkezi olduğunu anlamak çok mümkün. Ayrıca bugüne kadar benim görebildiğim ve okumalarımdan ortaya çıkan bir şey var. Zaten medeniyetler mutlaka az önce zaman ve mekanı oluşturan o insan suyun etrafında birleşiyor. Ya deniz, ya dere, ya göl, ya çay, ya bir su olacak. Çünkü insanın hayatını devam ettirebileceği bir önemli mekansal planlama yapmak lazım. Onun için de işte İstanbul ve bu bölge. Daha sonra arkadaşlar bir gravür getirdiler bana. Gördüğünüz gibi bizim Bursa olarak Hisar diye anlattığımız alan ve bunun fethi de anlatılıyor ama iki tarafında Gökdere ve Cilimboz diye iki tane dere var. Dolayısıyla yine bu iki derenin arasında Hisar diye bir Bursa kenti oluşuyor. Ve daha sonra bin sekiz yüz doksan dört yılında da Suphi Bey Bursa haritası çizilmiş. Belki birçoğunuz görmüştür. Ben yeni gördüm ama bunları görünce heyecanlanıyorum. Çünkü buradan baktığınızda bizim felsefede ya da düşüncede veli bakış açısı ya da minareden bakmak diye bir şey vardır. Yani sokaktan baktığınızda sadece sokağın içini ve sokaktaki eserleri görürsünüz. Ama şöyle biraz yukarıya çıktığınızda, madden yukarıya çıktığınızda ya da manen biraz böyle ruh ve bakış açısıyla, gönlünüzün bakış açısıyla yukarıya çıktığınızda olayları çok farklı görürsünüz. Böyle baktığınızda zaten burada oluşan bütün